Tekrardan merhaba arkadaşlar. Ee, hatırlıyorsunuz Top eleven için e, token kazanma yollarına bahsediyorduk. Ee, orada e, tekrardan göstereyim arkadaşlar. İzlemeyenler varsa ilk videoya bakın. Şimdi bu arada şunu şöyle yapmam lazım. Evet. İnternetimiz kapalıymış. Onu açalım. Evet. Evet, herkese merhaba arkadaşlar tekrardan. Ee, Top eleven'da token kazanma yollarından bahsediyorduk. Ee, ilk videoyu atmıştım. Ee, ikinci video olacak bu. Token, token kazanmak e, zahmetli bir iş biliyorsunuz. Beklemek lazım. Her gün oyuna girmek lazım. Ee, bazı anlaşmalar var. Sponsorlar, oradan, oradan sponsorlarla anlaşma yapmam lazım. Ee, o şekilde uzun vadeli bir iş. Şimdi biz buraya girdik ama tekrardan şuraya gelelim. Şimdi token kazanmak için biz bir oyun indirdik. Nereden geldik? <clears throat> Şimdi şu soldaki menüden mağazaya giriyoruz. Mağazaya, tamam mı? Burada ortada Iron Search var. Ona giriyoruz. Burada bazı oyunlar var. Bunları indirebiliyorsunuz. Burada mesela ikinciyi indirdim ben. Casino oyunu, Milyoner Casino. Ee, Complete Level yüz elli, yüz elli. Yani yüz ellinci seviyeyi tamamlayın diyor. yüz elli bire geçiş yani. yüz elli bire gireceksiniz. Ondan sonra iki yüz yirmi iki tokeni verecek. Tabi verecek mi? Bazı arkadaşlar almış galiba. Facebook'taki gruplarda öyle gördüm. Ben de ondan sonra zaten başladım buna. Şu an deniyorum. Onun da videosunu çekiyorum, size atıyorum. Ee, şimdi ben bunu indirdim. Göstereceğim size. Ee, evet. Evet şu. Huge Casino. O oyun iki yüz yirmi iki veren ama o değişmiş tabi. Bazen değişiyor. Haftalık mı değişiyor bilmiyorum. Ee, ben yüz yetmiş token'e anlaşmıştım galiba. Ee, şu an ilk videoda bahsettim. Böyle, e, ellilere elli sekizlere falan hızlı bir şekilde geldim. Şu an altmış birinci seviyedeyim, görüyorsunuz. Ee, bu seviyeden sonra, e, İlerlemek çok zor. Çok yavaş ilerliyor. Ee, şurada yedi yüz, solda fotoğrafımın yanında yedi yüz otuz üç nokta yedi yüz yazıyor. O pullarla oyun oynanıyor. Bakın şu sol altta bir tane bayan var. B T bonus yazıyor. Artı seksen bin yazıyor. Bu on beş dakikada bir yenileniyor. Ve seksen bin bonus. Bunu alın. Mutlaka kullanın. Çok önemli. Ve şurada çekiliş yazıyor. Sol altta yine sosyal var. Çekiliş var. Ortada Milyoner Legion yanında solunda çekiliş var. Orada da, e, şeyler geliyor. Böyle hediyeler geliyor. Hediye çeki gibi. Soldaki geliyor genelde. Ben bu ortadaki ve sağdakini hiç görmedim. Gelmedi. Soldaki geliyor. Soldakine basıyorsunuz. Bu kızın önündeki çark dönüyor. Oradan kazanıyorsunuz. Şimdi benim yedi yüz otuz üç nokta yedi yüzüm var. Çok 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 ama çok az bir, e, pul bu. Yani gerçekten az. Ben on sekiz yirmi bin liraya geldim. Ee, şimdi göstereceğim size. Bakın girdim. Şu oyunu oynuyorum ben. God of Sky. Tamam mı? Burada solda senin için en iyisi yazıyor. Benim şunu anlatayım bu an şu anda. Benim pullarım yüksekken şu ortadaki var ya, e, Mega Jackpot. Onu oynuyordum. Şöyle gireyim. Bakın, e, şimdi göstereceğim size. Oynaya basıyoruz. Bakın yüz elli ile başlıyor. Burada minimum yüz elli. Maksimum yedi, yedi nokta beş milyon. Şimdi yüz elli pulla girince şu altı yüz otuz üç direkt düşecek işte, e, şey yedi yüz otuz üç düşecek, altı yüz, e, küsürlere düşecek yani. Hatta beş yüz seksenlere falan, tabii beş yüz seksenlere falan düşecek. Yani çok fazla gidiyor. O yüzden bakın o girdiğim yerdekini oynamayacağım. Şimdi bakın tekrardan burada geri tuşu yok. Tekrar ana menüye basacağım mecburen. Tekrar God of Sky'a basacağım. Böyle reklamlar çıkıyor ara sıra, kapatın. Beginner yani başlangıç seviyesi. Şimdi şeyim az benim. E biliyorsunuz pulum az. on K. Burada beş bin K da var. on, on bin K bu. Ben şu an hmm, neyle? beş bin K ile gireceğim. Buna güveniyorum. Şurada çevir var ya sağda alt, sağ altta. Çevire basılı tutuyorum. Evet şu an başladı. Bakın hemen on sekiz bin geldi. Bu bir seri oldu mu çok güzel yerlere fırlıyor ama ya şöyle söyleyeyim, çok, e, zor, pulları arttırmak çok zor. Keşke artsa, biraz yüksek gireceğim bu şeyi, bahisi. Çünkü bu bahisi kazandıkça bakın şu altmış birin yıldız var ya sol üstte, pulların üstünde bir işaret var. Böyle, e, sarıdan turuncuya doğru kırmızıya doğru kayıyor.
Kazandıkça bahisleri, e, burası artıyor. Şimdi şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın şimdi, e, beş bin yazan yere bakın. Artıya basacağım, on K olacak. Bakın yukarıda bir şey çıktı. Huge Charms yazıyor. Kayboldu. Bakın. Bakın bahisi arttırdıkça o da artıyor. Bu ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Bahisi yedi yüz elli K'da girip kazanırsam, e, şu yukarıdaki yedi yüz yirmi pulun üstündeki ok daha hızlı ilerleyecek. Yani, e, nedir bu? altmış birinci seviyeyi daha hızlı geçeceğim anlamında. Ama pulum bitiyor arkadaş. Pulum bitiyor, yetmiyor. Anladınız mı? O yüzden çok zahmetli ve uzun meşakkatli bir yol bu. Yani sabırla bunu devam edeceğiz. Artık ne kadar sürede bitecek bilmiyorum. Bu ikinci video. Ee, dün çok oynayamadım bu oyunu. Zamanım çok yoktu. Ee, bugün sanırım dördüncü günüm. İlk gün elli seviyeyi rahat, kırk sekiz elli seviyeyi rahat buldum. Ee, işte iki üç gündür de altmış bire falan geldim. Bugün altmış biri tamamlayacağım inşallah. Yani bunu hızlandırmam lazım. Bunu hızlandırmam için token, e, token diyorum. Pullarımı arttırmam lazım. Ama kolay değil. Ee, bu şekilde oynuyorum ben şu an bunu. Başka yöntemleri olan varsa, e, bilmek isterim. Yani benim şu ana kadar bulduğum yöntem bu şekilde devam ediyor. Birkaç oyun bahis, e, veya ne diyeyim, farklı oyunlar da var. Yani bu oyun içinde farklı oyunlar da var. Bakın free spin kazandım. Bu çok iyi. <clears throat> Bakın yirmi üç bin beş yüz hemen geldi bir spinde. Bir tur atmada yani. otuz bin oldu. on beş daha geldi. dört bin, iki, tabii on beş bin daha arttı. Şimdi otuz üç bin oldu. Böyle artıyor. Ee, bu spin, bedava spin kazanmak, bedava çark çevirme kazanmak çok iyi. Bu ara sıra denk geliyor. Güzel oluyor. İşte bunu yüksek bahislerde yapınca bu kazandığın altta yazan altmış altı bin, altmış sekiz bin beş yüz oldu. Bunlar milyonlar oluyor. Yani bir milyon oluyor, üç milyon oluyor, on sekiz milyon oluyor. O zaman süper oluyor. Ama işte o şeyi, e, yakalamak lazım. Sonunda yüksek bahis girmemek lazım aslında. Ondan sonra, topladıktan sonra. İşte böyle arkadaşlar. Biraz izleyin isterseniz bunu. Ee, şu biraz kendi kendine devam etsin. Şu an zaten on dakika oldu. Kapatmak istiyorum birazdan. Evet, yüz elli dört bin aldım. sekiz yüz on üç bin pul oldu.
Ee, otomatik çeviride görüyorsunuz. Yani şarja takın, örnek veriyorum, açık kalsın. Çünkü yoksa bitmeyecek bu iş yani. Ben evde falan boş olduğumda takıyorum. Hatta şöyle söyleyeyim, gece bile artık açmayı düşünüyorum ben bunu. Çünkü yoksa bu şeyi, seviyeyi dolduramayacağım yani, yüz elli seviyeyi. Yani takacağım şarja gece. Açacağım bu otomatik çeviri. Kendi kendine dönsün dursun. Yani yapacak bir şey yok. Ha, şöyle bir şey var. Bunu yaparken o arada pull da bitebilir. Doğru mu? Pull da bitebilir. Pull bitince ne olacak? Oyun duracak. Ama yapacak bir şey yok. Seviye bir şekilde ilerlemesi lazım. Pardon. Bir şekilde seviyenin ilerlemesi lazım. Ee, yani buna mecburuz. <laughs> Yapacak bir şey yok. O seksen bin falan geliyor dedim ya, ilk başta girdiğinizde günlük hediyeler falan var. Ee, şu lobiye girdiğinizde ana menüye, bu oyundaki ana menüye, orada şeyi var. Günlük e, sana verilen görevler var. O görev, görevleri tamamlarsan oradan da pullar geliyor. Ee, yani az çok dişinin kovuğunu dolduruyor falan işte, yani öyle bir şey diyeyim. Karnını doyurmuyor ama dişinin kovuğunu dolduruyor yani. Evet, bu şekilde arkadaşlar. on dakikayı geçti. Video yeter diye düşünüyorum. Çünkü sonra izlenmiyor, sıkıcı geliyor. Ee, kimseyi de sıkmak istemiyoruz. Yani gerek yok. İzleyin. Varsa bu oyunu oynayan, e, hani nasıl yapıyor, ne yapıyor onu bana bilmiyorum söyleyebilirseniz daha aktif bir şekilde, hızlı bir şekilde, akıcı bir şekilde seviyeleri bitirebilir miyim bilmiyorum. Onu öğrenmek istiyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Selametle. Umarım siz de e, hızlı bir şekilde yaparsınız. Tokenlerinizi alırsınız. Tekrar üçüncü videoyu da atacağım bu arada. Bilginiz olsun. Görüşmek üzere.